Merhaba arkadaşlar. Bugün de kendi mutfağımda kahvaltı yapıyorum. Bu mutfağım dün kargoya geldi. Sonra kargo paketinin içinde musluğumu unutmuşuz. Ve babam yanlışlıkla çöpe atmış hepsini. Sonra mutfağımın bütün parçalarını taktı. Bir de baktık ki ne göreyim. Aa, musluğum yok. Sonra bu mutfağı aldığımız yere haber verdik. Onlar da dediler ki kasaya bantlamıştık musluğu. Sonra babam pencereden çöpün olduğu yere bir baktı. Musluğum kasada bantlı vaziyette duruyor. Hemen koşarak gitti babam aşağıya. Bantlarını çıkarttı musluğu. Aldı ve evimize geldi tekrar. Sonra musluğum gördüğünüz gibi taktık yerine. İşte bu da benim mutfağımın hikayesi. Nasıl, beğendiniz mi mutfağımı? Teşekkür ederim arkadaşlar. Beni izlemeye devam edin. Bye bye.